Hela vela vel hela vela vel vela hela vel.
Ela vila vil vila. Bışit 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 bir de hora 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 mı bir şeyler diyordu kanka.
<laughs> Vallahi delirdik oğlum iyice.
<laughs> Valla ak babaya döndük kanka, kollarımızı açıyoruz.
Bu nasıl koşuş böyle? <laughs> Oh.
Hadi hazır mısın?
Hazırım kanki, başlayalım, gel hadi.
Başla. Yapıştır.
Hop ben gidiyorum. Geliyor mu?
Geldim geldim, arkandayım.
Hop.
Gol.
Allah, telefon sesini açık unutmuşum ben.
Sıkıntı yok, gel. Kanka bu videoya kaç beğeni gelir?
Hop kapattım.
Söyle.
Kardeşim 10.000 beğeni gelir.
Evet arkadaşlar, 10.000 beğeni atmayı unutmayın. Like butonunu gömçürtelim hep beraber. Neredesin kanka, ben gidiyorum.
Evet. Like atıp kanala da abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz.
Çok.
Ayrı olarak da bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, bildirimleri de açıverin. Şimdi seni bekliyorum. Neredesin?
Geliyorum hop kardeşim, hop ben geçtim.
Helal. Ben de geldim.
Hadi gel bak. Koş kanki.
Yapıştır. Yapıştır.
Hop ben geçiyorum. Buradan da atladım hop.
Kanka marketten ne satın alabiliyoruz?
Efendim.
Ben bir bakıyorum.
Kanki store'dan hiçbir şey satın alamıyoruz.
Bunların hepsi paralı mı? Abi olmaz o zaman ya.
Bu ne? Game Pass diyor.
Geç abi, paralı.
Ha, Robux'u geç.
Geç geç geç.
Ve itemim var mı benim? Ha yok.
İtem?
Aa ben buradan bir şeyler alabiliyorum galiba. Daire falan diyor. Alayım mı bir tane?
Aa, ben de bir dakika dur bakayım. Daire mi? Oğlum ne alsak lan?
Aha. Oo kanki bana bak, bana.
Ne aldın?
Popomdan daireler çıkıyor. Bak.
Hangi renk? Hangi renk?
Bende turuncu var.
Ben kırmızı alayım o zaman, dur bakayım.
Hop. Hop bak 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 bak, senin etrafını sardım. Equip diyeceksin kanki.
Ay pardon, equip demeyi unuttum ya. Pardon pardon, ben de diyorum niye gelmedi, tamam.
<laughs> Hop. Aha bak sende de oldu.
Hadi yürü.
Oğlum çok tatlı olduk, hadi gidelim.
Evet ama çok gözümü alıyor bu da ya. Neyse.
Oğlum sen ne yaptın?
Ne oldu?
Senin üstüne bastım, öldüm ben.
Nasıl öldün?
Bildiğin. Ulan oğlum.
Nasıl ya? Nasıl?
Ben tam zıpladık ya, aynı anda zıpladık. Ben senin kafana bastım yanlışlıkla.
Aşağı mı düştün yoksa?
Sonra hop suyu boyladım.
Ya vay canım.
Bekle bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle bekle bekle. Neredesin sen?
Kanka gel gel, sondayım, finishteyim, bekliyorum, gel.
Hop tamam geldim bak, 3'ten geriye say.
1 3'ten geriye 3 2 <laughs> 1 2 3.
3'ten geriye say diyorum. 1, 2, 3 diyor ya.
Allah'ım ya, 3 2 1.
Hadi gel diğer bölüme. <laughs> Hadi başla.
Yapıştır.
Hop.
Yapıştır. O harika harika.
Oğlum bu map çok güzelmiş lan.
Oğlum bu kırmızılar
Evet. Gel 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 gel.
çok ekranın rengini alıyor, şeyini alıyor ya. Evet devam.
Kanki ben bunu kapatıyorum, benim gözüm rahatsız oldu iyice.
Vallahi benim de rahatsız oldu ya.
Hop.
Hiçbir şey göremiyorum bundan.
Bile para verip almazdım yani.
Vallahi billahi bu kadar da para verdik buna.
Hop.
Evet hoppala, ben geçtim.
Hop. Kanki sen şeyi kapat istiyorsan da onu.
Evet.
Çok şey yapıyor böyle, ekranı kaplıyor ya.
Kapattım. Abi çok saçma ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Evet evet gel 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 hop. Aha kanki elmas var.
Aa, bak. Elması alabiliyor musun?
Bilmiyorum ki. Sen bir dene bakayım.
Ölmeyelim oğlum sonra. Yok lan alınmıyor.
<laughs> Alınmıyor mu?
Vay üçkağıtçı vay.
Tüh.
Beni geçmek için.
Hop. Kardeşim ben seni geçtim. Hop.
Haydi bakayım.
Hop.
Haydi bakayım.
Şuradan da buraya atlarsak. Buradan da buraya atladım.
Evet.
Şuradan elmasın yanına geldim. Kanki bu ortadaki elmas seçsek kaç milyon dolarımız olur acaba?
Vallahi kankacığım bu elmas değil galiba. Kristal ya. Şu dandik avizeleri tak.
Kristal mi?
Evet dandik avizeleri takıyorlar ya.
He anladım.
Ana yaramaz.
Abo kör oluyorum.
Çöp.
Bu ne kanki?
Abi bembeyaz.
Allah cezanı vermeye aşağı düştüm.
Bu defter mi kitap mı nedir bu anlamadım ki.
Ben onu sormamıştım ama neyse.
Neyi sordun lan?
Sakız makinesini sormuştum.
Sakız makinesi mi?
Evet.
Görmedim kanka. Neredesin?
De görmezsin oğlum, çok hızlı gidiyorsun. Aha ben seni görüyorum, sağdansın.
Sen çok noobsun kanka, bu kadar hızlı gitmemin sebebi senin noobluğun. Sen evet sürekli düşüyorsun oğlum, bak düşeceksen.
Öyle mi canım? Ben ileride seni bir geçerim bir yerde.
Ya bırak Allah'ını sensin. Sen rüyanda geçersin beni. Gel.
Peki karşı peki geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel. Ya burada sana benzeyen bir şey var. Allah'ım <laughs> sana benzeyen şeye bakacaktım, düştüm.
Hop. Anam penguen. Ben bir fotoğraf alacağım onunla. Selamun aleyküm.
Bekle beraber. Bekle.
Penguen reis. Aa penguene dokununca ölüyorum.
Şey, ben de az evvel öldüm de.
Al beni al beni al beni al beni al beni, fotoğrafımı al.
Oğlum nasıl öldün ya?
<laughs> Allah.
Penguene dokunma. Evet.
<laughs>
Yok abi böyle olmuyor ya. Bunda nasıl fotoğraf çekineceğiz?
Olmuyor mu? Ben alırım oğlum.
Gel yanıma dur da beni çekeyim bir tane. Çıkırt çıkırt yapayım gel.
Şöyle.
Dur bekle bekle bekle.
Hop şöyle.
Bekle.
Hop çıkırın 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 çıkırın.
Çıkrınt çıkrınt çıkrınt.
Ben aldım.
Tamam ben de aldım. Yürü.
Aldın mı sen de? Hop.
Yürü yürü yürü.
Yürüyorum kardeşim.
Karşım.
Hop geliyorum.
Oğlum uçlardan atlamak lazım. Çok zor bu oyun.
Hop şöyle.
Bu oyun kazık biraz.
Şöyle geliyorum.
Evet evet buradan da geç.
Allah'ım yarabbim. Hop.
Ne oldu, düştün mü gene?
Hop. Yok kanki telefonum çalıp duruyor da sabahtan beri anlamadım ya. Bu kargocular niye bizi sürekli arıyor?
Aman.
Ya kardeşim ya evdeyizdir ya yokuzdur.
Evet kanka adam.
Bırak git işte.
Kanka kapıyı açmıyorsan kargocu kardeşimiz ne yapsın yani?
Kanki bıraksın gitsin kapının önüne. Benim evimi bilmiyor mu?
Olmuyor kanka, şimdi kod istiyorlar, o kodu söylemen lazım yoksa kayıp oluyor, bir şeyler oluyor, anladın?
Allah'ım yarabbim.
Evet.
1,5 aydır adam aralıksız her gün kargo getiriyor.
Aman ha, bana değer düşersin falan sonra benden bilme.
Ha, yok kardeş ben artık burada benim gözler biraz cici olduğu için.
Yalnız. Evet evet.
Puslu puslu gidiyorum ben şu an.
Oğlum yalnız burası biraz kazık gibi geldi bana. Ha?
Kazık mı? Ulan en kolay yerlerden biri. Buna kazık mı olur?
Allah kahretsin ya.
<laughs>
Allah <laughs> düştüm.
Oh!
Canına değsin.
Sen beni bekleyemiyorsun, sen geçemiyorsun, nıplaşmışsın.
<laughs> Evet noobsun oğlum, senin yüzünden düştüm zaten.
Geçtim oğlum ben ikinci bölüm. Diğer bölüme geçiyorum. Hadi gel bekliyorum.
Ya.
Valla.
Oğlum.
Baba gelişe bak şurada küçücük bir kare.
Abicim.
<laughs> Unutmazsam zoom yaparım o tarafa. <laughs>
Niye bu kadar şey ya? Çok uzun yapmış arkadaş. Böyle parkur mu olur ya?
Bir tık şey kanki şey olduğu için öyle.
Vallahi billahi.
Ne denir ki ona?
Ney?
Bilmiyorum ki kelimeyi bulamadım. <laughs>
Evet. Şöyle.
Hadi geliyor mu?
Geliyorum. Allah.
Ay gördüm.
Düşüyordum.
Şöyle kamerayı şu en zoom'a alsak.
Oğlum. Ne zoom oğlum? Dur bir dakika. Zoom'um kafamı karıştırma. Geçemedim zaten.
Hop.
Oh.
Yavaş gel.
Geldim. Haydi.
Helal.
Oh, ne zordu ya burası.
Oh!
Oğlum.
Şın şın. Şın şın.
Renklerden var ya, başım döndü orada. Bir sürü renk var.
Evet kanki öyle orası biraz göz ağrıtıyor.
Allah kahretsin.
Bak gene düştü.
Düştüm.
Sen bulaşmışsın, sen şey yapmışsın.
<laughs>
<laughs>
Ama sen çok konuşuyorsun. Çok kafa karıştırıyorsun birader ya.
Kardeşim burada konuşacaksın. Karşıdakinin kafasını karıştıracaksın ki bir diğer bölüme geçebilesin. Ben sadece konuşarak oyunu geçebiliyorum.
Vallahi bile. Vır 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 vır.
<laughs>
Hiç susmadın ya. Kaynanam gibisin ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, ayıp ettin şu an. Ayıp ettin, beni kaybettin kardeş.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Espri yapıyorum canım.
Tamam tamam gel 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 bekliyorum hadi gel.
Neredesin?
Ha bak karşındayım, dümdüz gel.
Oğlum bu ne? Slime mı bu? Bu ne?
Evet kanki silime. Baba ben de dökeceğim.
Bir ara slime yapan bir aile vardı kanka. Neydi o?
<laughs> Neydi? Salih Reis miydi?
Ah vay be.
Baba ben de dökeceğim.
Bu dünyadan bir Salih Reis geçti. Püh.
Evet. Oğlum direkt duvara yapıştı.
Ben de ne gitti?
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Ne biçim iştir arkadaş.
Anam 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 anam.
Ne oldu kanka o Salih Reisler?
Hop ha. Kanki YouTube dedi kardeş dedi siz helalinden para kazanamıyorsunuz dedi, kapattı kanalı.
Abuk sabuk videolar yapıyorsunuz dedi galiba.
Evet.
Abi bu ne ya?
Bir bakıyordum kanki adam 5 kiloluk slime'dan 75 kilo slime yaptı.
Hadi canım.
Vallahi en son birkaç video söyleydi böyle 50 kilo muydu neydi öyle bir şey olması lazım.
Abi adamlar slime'la dünyayı yok edecekti galiba.
<laughs> Vallahi bir ara bir oluyordu bir şey.
YouTube <laughs> önlem aldı buna. Vallahi billahi.
<laughs> Kanki bir de öyle bir şey.
Şimdi.
Bütün akrabalarım YouTube'daydı en son.
Ha doğru.
<laughs>
Ayşe Yıldız diye bir şey vardı. Babaannesinin bile YouTube kanalı vardı.
Aynen öyle. Keşke bizim babaannemiz de öyle olsa be.
<laughs> Değil mi? Birbirimize destek atardık.
<laughs>
Benim videomu bir paylaş kanalında be. Anneanne hadi ya.
Hadi bu bayramda gelip elini öpeceğim.
Allah. <laughs> Haydi.
<laughs>
Allah kahretsin.
Hop.
<laughs> Oğlum hiç şaşmadan düşüyorum ya.
Düştün mü?
Niye böyle?
Sen bulaşmışsın, sen oynamayı unutmuşsun.
Abi sen 50 defa oynuyorsun bu oyunları büyük ihtimalle.
<laughs>
Ben de oynamadığım için normal yani.
Ay ay. Kanki valla en son Roblox işte kapanmadan önce oynadıydım.
Değil mi?
Bir ara kapandı ya hani bu şeyde.
Ha evet. E ne oldu hani güncelleme herkes uyduruyordu, video falan çekmişti, yok.
Ya kardeş hepsi yalan, hepsi clickbait, hepsi düzenbazcı.
Değil mi? Değil mi? Yok. Yeni güncelleme gelmiş de yok herkesin suratı böyle olacakmış da. Carttı curttu hani Roblox aynı Roblox.
Allah Allah bizde niye yok? Hop.
<laughs> Hiçbir değişikliği yok.
Yani.
Hala aynı oyun, aynı şey.
Vallahi billahi. Demek ki
Hani desek ki grafik güzelleşti, onda da bir değişiklik yok.
yo.
O iş.
Aynı. Ne oldu?
Kanki kaldım burada, help me. Bana bir baksana Allah rızası için ya.
Dur. Eyvah kanka maalesef orada o sıkıntı var ya.
<laughs>
Oyunda öyle takılı kalıyorsun.
Evet evet evet.
Gel.
Hop dur. Neredeyim? Hah buradayım. Geliyorum karşım.
Bekliyorum. Gel. Yavaş yavaş gidiyorum. Gel karşım.
Yavaş yavaş gidiyorum dediğin oyunu bitirdin lan.
Yok yok bitmedi gel.
Kanki ben hasta oldum galiba. Burnum tıkanıyor.
Aman korona mısın yoksa?
Yok kanki korona olmam.
Çık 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 çık.
Salgın var diyorlar.
Allah'ım çık oyundan, hemen oyundan çık çabuk.
Sen gel bir senden bir öpücük alayım.
Hayır çık dışarıya pis herif. Allah'ım yarabbim mikroplu.
Ya oğlum ya ne alakası var? Gel bir öpücük alayım.
Seni hemen karantinaya almamız lazım. Neredesin sen?
Kanki korona değilim ki.
Olsun grip karantinası.
<laughs> Allah.
Sen gripsen. Burası sakat.
Sen neredesin?
Düştün değil mi orada şapşal?
Yo düşmedim ki.
Yeme bizi Rıza baba.
Kanki tam popondayım.
Oğlum bu ne ya? Bu yol ne?
Lan yanlış yere gidiyormuşum.
Ben de yanlış yere gitmişim.
Ben yukarı çık. Ben geçiyorum bu arada.
Nereden gidiliyormuş oradan?
He? Kanki soldan aşağı atladım, öyle bir yerden geçtim işte.
Nasıl ya? Sol alt mı?
Bildiğin. Sol alt demedim ki kanki, soldan bir yerde atladım dedim.
Oğlum.
Ha neredesin sen?
Ha tamam buldum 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 tamam.
Gel gel buradan.
Devam.
Hop hop.
Devam ki.
Ve senin için bir de kalktım T nerelerden geri döndüm.
Adamın hasısın.
Hop.
Adamın Allah kahretsin. Ya düştüm. En başa gideceğiz gene.
Hop. Oğlum hadi ya.
Abi gözükmüyor birader. Çok her taraf mavi mavi mavi. Bu ne ya?
Mavi mavi masmavi gözlerim boncuk mavi.
Of.
Ben de aşağı düşüyordum.
Sese bak. Çok güzel bir sese sahipsin kanka. Hiç albüm çıkartmayı düşündün mü? Ha?
Kanki düşündüm de aşağı düştüm çaktırma.
Kanka herkes albüm çıkartıyor. Böyle YouTuber, Instagrammer, TikToker bilmem ne.
Geliyor geliyor, yakındır kanki benim şarkı söylememde.
Değil mi?
Zaten sesim kötü, tam rapçi olurum benden. İyi rapçi olur.
Kanka yok lan senin sesin gene iyi. Yani diğerlerini dinledikten sonra diğerleri ne? Hey yavrum hey.
<laughs>
Hadi kanka son bölüm olsun burası.
Hop. Dur, geliyorum kanki, ben geçemedim ki daha bir yere.
Nasıl mavi yere geçemedin mi?
Yok düştüm daha yeni seni bekleyeceğim derken.
Ya.
Valla. Ulan hep senin yüzünden oldu. Bile bile yandı yüreğim.
Karşım ya bir şey. Of kankacım benim be.
<clears throat> Geliyorum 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 geliyorum.
Senin ses çok güzel kanka.
Oğlum ben buradan geçemiyorum. Karakter burada benim buga giriyor.
Kanka bende de var öyle bir şey ya. Vallahi.
Bozulmuş bu oyunlar. Aha dünyanın altına düştüm lan.
Kanka senin ses çok güzel. Ben sana bir sana iş ayarlayabiliriz ha.
Efendim?
Vallahi.
Nasıl yani?
Kanka sünnet düğünlerine gideceksin, şarkı söyleyeceksin. <laughs>
Oy.
Hadi bakayım.
Dur neydi? Acıcık ucundan.
Evet. Mükemmel bir ses.
Hop.
Mükemmel. İşte adam gibi adamlık.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hadi gel.
İşte Feraset işte adam gibi adam.
Haydi bakayım. Neredesin?
Hop sen neredesin? Ben mavi yeri geçtim.
Ben orayı da geçtim. Bekliyorum seni.
Hop. Castle'da mısın?
Castle'dayım. Gel kanka.
Hop geliyorum. Ha şu kalenin sonundasın, gördüm gördüm gördüm.
Gel bakayım. Yeah.
Hop. Beni görüyor musun sen?
Haydi. Ben seni görüyorum kanka, ta arkadasın.
Evet. Şuradan şuraya atladık mı? Şuradan buraya atladık mıydık? Buradan buraya atladık mıydık? Hop.
Bitti gitti.
Dedik. Hobalimbo, bobalimbo, cuppadi, hop badi.
Evet, burada bir bitirelim, sonra devam edelim kanka, tamam mı?
Hop geldim. Tamam kanki tamam. Hop geldim.
Haydi bakayım. Hoş geldin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bay bay.